Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birçok kişi için Ramazan'ın vazgeçilmezi olan erişte tarifi eklemek istedim. Ben de ilk defa yaptım ve çok güzel tuttu, çok hoşuma gitti. Bu yüzden ilk defa yapacak olan arkadaşlarımın gönül rahatlığıyla deneyebilecekleri, yapabilecekleri bir tarif oldu. Buyurun hemen tarifime geçelim. Hemen tarifimize başlayalım. Burada bir buçuk kilogram un var. Unumu da şu ölçü bardakları oluyor ya, süt, şeker, un, böyle katı ve sıvı şeyleri ölçebilmek için, e, gramaj vermek için size kolaylık olsun diye bir buçuk kilogram bardakla ölçtüm. Burada bir buçuk kilogram unum var ve eleyerek koydum. Şöyle bir büyük yemek kaşığı dolu dolu tuzumu attım. Hatta biraz daha atabilirim. Çünkü şey haşlarken dağılmaması için ekledim onu. Tuzumu ekledim ve şöyle ortasını açıyorum. Şöyle büyük boydu benim yumurtalarım. dört adet yumurtamı ekliyorum. Dediğim gibi benimki bayağı iri boydu. Sizinki daha küçük olursa yumurtalarınız beş altı adet de kullanabilirsiniz. Burada da yüz milim sütüm var. Daha lezzetli olması için ekleyeceğim. Su da ekleyebilirsiniz tabii ki. Hiç önemli değil. Hiç fark etmez. Ben hem sütü de değerlendirmek için kullanıyorum şu anda. Bir de yüz milim dediğim normal klasik su bardaklarından yarım bardak yapıyor. Şimdi bu hamuruma devam edeceğim. Yoğurma aşamasında gerekirse biraz daha su veya süt eklemem gerekirse ekleyeceğim. Onun da bilgisini yine sizlere vereceğim zaten. Evet, şunu belirtmek istiyorum. Ara ara süt ekleyerek devam ettim yoğurma işlemine. Ve toplamda iki buçuk su bardağı süt e, kullanmam gerekti. Su veya süt, dilediğiniz gibi. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Su, süt hiç fark etmez. Şimdi biraz da tezgahıma aldım. Hamurumuz sert bir hamur olacak. Aynı böyle mantı hamuru gibi. Bayağı sert bir hamur şu anda. Bunu bu şekilde elimle yoğurarak e, yoğurma işlemini tamamlayacağım. Sonra dinlenecek biraz. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz.
Evet, aynen bu şekilde bir on on beş dakika boyunca yoğurdum. Dediğim gibi sert bir hamur. Ve şöyle gayet pürüzsüz bir kıvama geldi. Şöyle de göstereyim hamurumu. Bunu yine kabıma koyacağım. Ve bir yarım saat dinlendireceğim rahat açabilmek için. Bayağı sert bir hamur, o yüzden biraz uzun yoğurmak zorunda kalabilirsiniz. Ve birazcık da kollarınız ağrıyacak, haberiniz olsun. Şimdi bunun üzerini kapatıp dinlendireceğim, sonra açarız. Hemen şöyle bezelerini ayıralım. Bu şekilde bezelerimi hazırladım. Açabileceğiniz büyüklükte bezeler yapabilirsiniz. Beze sayısı hiç önemli değil. Bunların üzerini bir örtüyle örteceğim. Sırayla içinden alarak açma işlemi hemen başlayacağım. Üzerinin örtülü, örtülü durması önemli, kurumaması için.
Evet, şu şekilde de hemen hamurlarımı göstermek istiyorum. Böyle gördüğünüz gibi zaten tezgahın üstünde yapacağım. Makinem yok. Ee, elimde keseceğim. Yapabileceğim büyüklükte açtım ben. Çok büyük olmasına gerek yok. Siz de yapabileceğiniz büyüklükte yaparsınız. Burada bu şekilde bezin üstünde biraz suyunu çekmiş olacak bez. Biraz hafif kuruduktan sonra hemen kesme işlemine geçeceğim. Şöyle bir göstereyim istedim sizlere. Bu şekilde. Evet, şu şekilde yufkalarım e, kururken yarımşar saat arayla şöyle ters çevirerek beklettim. E, bir o yüzlerini bir o yüzlerini çevire çevire e, kurumalarını sağladım. Şimdi bu üç yufkamı üst üste koyarak üç yufka dört yufka fark etmez. Hepsini birlikte kesme işlemine başlıyorum. Şöyle ikiye ayırdım. Şuradan hemen tahtamı al, alayım. Şöyle istediğimiz kalınlıkta, şöyle iki üç santim kalınlığında hepsini sırayla kesiyoruz. Şimdi bu şekilde kestiğim eriştelerimi son halini, son şeklini vermek için şu şekilde kesiyorum. Şöyle çok incecik değil, çok da kalın değil. Zaten bunu herkes biliyor. Kibrit çöpü kalınlığında diyebiliriz. Yufkalarımızı yeterince kuruttuğumuz takdirde birbirlerine yapışmazlar. Şöyle göstereyim. Yapışmadıklarını görüyorsunuz. Bu şekilde. Şurada arta kalan bu kenar köşe kısımlarını da daha sonra küçük küçük keseceğim. Onlar da böyle çorbalık gibi, hani yöresel çorbalarda kullanabileceğiniz parçalar olacak onlar da. Şöyle koyayım. Bu şekilde tüm yufkalarımı, eriştelerimi kesmeye devam edeceğim.
Evet, eriştelerim tamamen kurudular. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle seslerini de duyurayım. Gördüğünüz gibi tıkır tıkır bayağı kurudular. Ee, iki günde tamamen kurumuş oldular. iki ya da üç gün tamamen kurumalarına özen gösterin lütfen. Çünkü yoksa tamamen kurumuş olmazlarsa kaldırdığınız zaman e, çürüme olabilir, çürüyebilir yani. Nemli kalırsa eğer, tamamen kuruduğundan emin olursanız iki veya üç günde tamamen çok güzel bir şekilde kurumuş olur. Şimdi bunları kavanozuma toplayacağım ve bir güzel Ramazan'da yemek kısmet olur inşallah. Ramazan için yapmıştım zaten. Şöyle de göstereyim. Çok da güzel oldular. Ve kolay, çok yapmadım. Tam yetecek kadar yaptım. Zaten biz de evde iki kişiyiz. Bir de çocuğumuz var. Sizler de benim ölçümle yaparsanız çok kalabalık olmayan aileler için gayet ideal. Tarifime şans vermenizi isterim yani. Çünkü çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, inanın asla yanıltmayacak birebir ölçülü harika bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hiç korkulacak bir şey yok. Herkesin gönül rahatlığıyla yapabileceği bir tarif. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve minik bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.